Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Nihayet çok büyük bir merakla beklediğimiz haber geldi. W B C ve Lineal Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Britanyalı süperstar yenilgisiz Tyson The Gypsy King Fury ve W B C'nin kıdemli zorunlu rakibi Dillian The Body Snatcher Whyte karşılaşması yirmi üç Nisan'da yapılacak. Her iki tarafta sözleşmeyi imzaladı. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Tabii ben haberi dün web sayfamızda paylaşmıştım. Dillian Whyte sözleşmeyi imzaladı. Ee, ancak vakit bulabildim bununla ilgili bir içerik yapmak için. Tabii haberi paylaştıktan sonra da yine bazı yeni gelişmeler var. Tyson Fury'den açıklamalar var. Eddie Hearn yine bazı açıklamalarda bulundu. Bu detayları haberimize ekleme yapacağım. Tabii biliyorsunuz Dillian Whyte çok uzun bir süredir sessizdi. Hiçbir açıklama yapmamıştı. Bu da dünya genelindeki boks hayranlarını meraklandırmıştı. Acaba bu karşılaşma olacak mı olmayacak mı tereddüt içerisindeydik. Aslında Dillian Whyte açıklama yaptı arkadaşlar. Yaptı diyorum çünkü ben videoyu izledim. Tabii bu açıklama basın yayın organlarında, önemli basın yayın organlarında haber olmadığı için sizlere aktarmadım. Dillian Whyte orada neler konuştu onları sizlere aktarmak istedim. Tabii son olarak e, Tyson Fury ters gard bir idman yapmıştı e, babasıyla birlikte. E, bunu paylaştım ben sosyal medya hesaplarımızdan ama bir yorum ilave etmemiştim oraya. Dedim ki hani bir reaksiyonu bir göreyim. Reaksiyon nasıl olacak? Onunla ilgili de kısa bir açıklama yapmak istiyorum haberimizin sonunda. Öncelikle haberimizin detayına bir bakalım değerli arkadaşlar. Dillian Whyte Fury ile W B C ünvan maçı için sözleşmeyi imzaladı. W B C'nin zorunlu rakibi Dillian Whyte ve W B C şampiyonu Tyson Fury yirmi üç Nisan'da yapılacak ünvan maçı için sözleşmeyi imzaladılar. Sky Sports'tan edinilen bilgiye göre uzun süredir beklenen W B C ünvan karşılaşması Wembley Stadium Londra'da yapılacak. Büyük karşılaşma için taraflar anlaştı dedi Sky Sports. Dillian The Body Snatcher Whyte, W B C şampiyonu Tyson The Gypsy King Fury ile zorunlu ünvan maçı sözleşmesini imzalamak için en son gün olan pazartesiye kadar bekledi. Hemen şuraya bir nokta koymak istiyorum arkadaşlar. Dedim hani detaylar çok fazla. Dillian Whyte sözleşmeyi son dakikada bildiriyor arkadaşlar. Yani son saatinde imzalıyor ve neredeyse süresi dolmak üzereyken karşı tarafa bunu gönderiyor. Bunun da bilgisini verelim çünkü dün gece geç saatlerde bu haber yapıldı. Dillian Whyte eğer dün gece, yani önceki gün gece yirmi dört sıfır sıfıra kadar sözleşmeyi imzalamamış olsaydı yedi nokta üç milyon dolarlık devasa teklifi kaybedecekti.
Whyte W B C'nin zorunlu rakipler için iki bin on yedi yılında yaptığı yeni düzenlemelerine göre adil olan elli beş kırk beşlik oran olması gerekmekteydi. Ancak Whyte'a teklif edilen miktar seksen yirmi olarak belirlendi. Bu durumda tarafların anlaşmalarını epeyce uzattı. Şu an için Fury ve Whyte W B C ünvan karşılaşması için her iki tarafta sözleşmeyi imzaladı. Ancak otuz dört yaşında olan Whyte'ın basın toplantılarına katılıp maçın tanıtımını yapıp yapmayacağı henüz bilinmiyor dedi. Şuraya da bir nokta koyacağım. Eddie Hearn bununla ilgili bir açıklamada bulundu dün gece geç saatlerde. Dillian Whyte dedi tabii ki dedi, e, basın toplantılarına katılacak, maçın tanıtımına dedi katılacak e, ve şu anda dedi herhangi bir şekilde risk almak istemiyor. Biliyorsunuz hala da Covid salgını var. E, o nedenle ona dedi saygı duymamız gerekiyor ama dedi basın toplantılarına katılacak diye bir, e, paylaşım yaptı Eddie Hearn. I F L T V'de konuştu yanılmıyorsam. E, tabii bu arada bir de Ben Shalom mevzusu var. Acaba Eddie Hearn'ü mü dinleyeceğiz? Ben Shalom'u mu dinleyeceğiz? Eddie Hearn bu açıklamayı yaptığına göre, çünkü tek maçlık anlaşma yapıyor Dillian Whyte'la. E, muhtemelen yine Dillian Whyte'la, e, Eddie Hearn birlikte olacaklar bu karşılaşmada da. Dillian Whyte eğer böylesine <clears throat> önemli bir maçın basın toplantılarına katılıp maçın tanıtımına yardımcı olmazsa bu durum Whyte'ın bundan sonraki kariyerinde önemli ölçüde olumsuz etkileyecektir. Çünkü bu tutum son derece amatörce ve çocukça bir davranıştır. Bu karşılaşma sonrasında Whyte'ın olası bir başka rakiple maç yapması gündem konusu olduğunda bu durum Whyte'ı son derece pasif gösterecektir. Diğer organizatörler Whyte'ın bu pasif ve agresif tutumunu düşünüp maçlardan çekilmesinden endişe edeceklerdir. Onunla maç yapmak istemeyip başka rakiplere yöneleceklerdir dedi. Bu da çok önemli arkadaşlar. Her zaman diyoruz yani kendinizi çok iyi bir şekilde temsil etmelisiniz. Bu tarz çocukça davranışlar tamamen geçersiz davranışlar. Onun da hemen bilgisini verelim. Bu büyük maç Dillian Whyte'ın kendisini tanımayanlara kendini göstermesi için çok büyük bir fırsattır. Dünya izleyecek arkadaşlar bu karşılaşmayı. Yani çünkü çok önemli bir kitle var. Adama bakıyorsunuz operada izliyor ama böyle önemli maçlar olduğunda adam bizlerden çok daha iyi boks hayranı olan bir kitle de var. Dolayısıyla kendisini tanıtacak, kendisini tanımayan insanlara çok büyük bir fırsat olacak Whyte için. Whyte'ın böyle bir fırsatı çok iyi değerlendirmesi gerekmektedir. Böyle bir ortamda sessiz kalmayı tercih ederek bu büyük fırsatı bir kenara atması çok yazık olur. Whyte'ın kariyerinin en önemli ödemesini almak istemesi ve W B C şampiyonu Tyson Fury'yi tahtından mahrum bırakma şansını bir kenara atmayacağı en başından beridir. Zaten belliydi. Her ikisi de daha önce dövüştüler, sparring yaptılar. Sparring seanslarında Whyte'ın Fury'den çok daha iyi olduğu bilinmektedir. Şuraya da bir nokta koyacağım. Bu çok fazla soruluyor arkadaşlar.
Oldu mu olmadı mı? Dillian Whyte gerçekten üstün müydü değil miydi? Evet oldu. Şimdi Dillian Whyte'ın ekranda e, tweetini görüyorsunuz. Şimdi onun da tercümesini yapacağım. Bu Johnny Nelson eski şampiyon, şu anda Sky Sports'ta yorum yapıyor, program sunuyor biliyorsunuz. Behind the Gloves adlı programların da yapımcısı kendisi. O da zaten bunu söyledi. Daha önce bu problemler yaşandı. Ha, çok önemli değil. Biz bunları dinleriz. Bir tarafta kalır. Dinlemek zorundayız arkadaşlar. Yani genel anlamda bizim en büyük problemimiz bu. Biz dinlemiyoruz. Tarafları iyice bir dinleyelim. Kalsın yine. Ha, yine hayranlığımız, ilgimiz devam etsin ama dinleyelim, bir tarafta kalsın. Şimdi Dillian Whyte ne söylemişti? yirmi altı Haziran'da paylaşmış bu tweet'i. <clears throat> Tyson Fury'de mention yaparak korkak, e, sen halkı yanlış yönlendiriyorsun. Sen unutmuşsun, ben seni çok defalar e, yere düşürdüm diyor. E, ve e, potential shopping. Senin e, ringe düştükten sonra hıçkırarak ağladıklarını izledim diyor. Şu anda yani benden kaçıyorsun. Geçen yıl benimle maç yapmadın. E, sana maç yapma emredildi ama dedi kaçtın diye bu şekilde bir tweet paylaşmıştı. Ha, bunları biz geçtiğimiz yılda zaten çok konuşmuştuk. Dolayısıyla dinleriz, bir tarafta kalır. Ancak Whyte'ın W B C şampiyonu Fury'yi yenerek ünvanını alması şimdi biraz zor olacak. Çünkü bu geçen süre içerisinde Fury kendisini son derece geliştirdi. Son zamanlarda neredeyse hiç yenilmeyecekmiş gibi görünüyor. Dillian Whyte üç yıl önce Oscar Rivas'ı mağlup ederek W B C interim geçici şampiyonluk kemerini kazanmıştı. Daha sonra iki bin yirmi Ağustos'ta kırk yaşındaki Alexander Povetkin tarafından beşinci roundda cold knockout ile durdurulmuştu. Bu mağlubiyet Whyte'a W B C geçici şampiyonluk unvanını kaybettirmişti. Whyte, Mart iki bin yirmide Covid on dokuz sonrası tamamen bitkin halde olan Povetkin'i dördüncü roundda durdurarak W B C geçici şampiyonluk unvanını da geri kazanmıştı. Tyson Fury tarafından baktığımızda geçtiğimiz Ekim'de Vegas'ta üçüncü kez karşılaştığı Deontay the Bronze Bomber Wilder'ı on birinci roundda durdurmadan önce dördüncü roundda iki kez knockdown olmuştu. Bu maç Fury'nin içinden geçmesi gereken bir çeşit yangın yeri gibiydi. Fury ve Whyte karşılaşması son derece önemli bir karşılaşmadır. Çünkü bu karşılaşmanın kazananı Usyk ve Joshua iki karşılaşmasını kazanan rakiple tartışmasız dünya ağır siklet şampiyonluk maçına çıkma şansına sahip olacaktır. Şuraya da bir nokta koymak istiyorum. Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dokuzdu Lennox Lewis'teydi tartışmasız şampiyonluk ünvanı. Hala da zaten Lennox Lewis'te bu ünvan. O nedenle çok uzun bir aradan sonra, neredeyse yirmi üç yıl aradan sonra yeniden tartışmasız bir şampiyon çıkacak.
Dolayısıyla bu karşılaşma çok çok önemli bir karşılaşma. Zaten haberlerde de yapılan açıklamalara göre rövanş yok zaten bu karşılaşmada. Usyk ve Joshua iki karşılaşması ile ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi ancak muhtemel olarak Haziran ayında bu büyük rövanşın olması bekleniliyor. Şuraya da kısa bir nokta koyayım. Hani belki biraz uzun olacak ama bilgi çok. Oleksandr Usyk dün İngiltere'ye gitti. Hatta dün bir karşılaşma izledi. Şampiyonlar Ligi ile ilgili bir manşet vardı. Futbolla hiç yakından alakam olmadığı için orada karşı futbol izledi Oleksandr Usyk. Bu hafta içerisinde görüşmeler yapılacak. Yer konusunda, mekan konusunda ve bazı detaylarla ilgili görüşmeler yapılacak. Umuyorum hafta sonu veya önümüzdeki hafta içerisinde de bu karşılaşmanın tarihi belli olacak. Mayıs sonu veya Haziran başı gibi. Dolayısıyla Fury ve Whyte karşılaşması çok çok önemli bir karşılaşma arz ediyor. İngiltere tarihinde de zaten Lennox Lewis ve Frank Bruno karşılaşmasından bugüne kadar yapılmış iki en büyük, iki İngiliz'in en büyük karşılaşması diye de lanse ediliyor arkadaşlar. Dillian Whyte Sky Sports'a yaptığı açıklamada her nerede dövüşmek istiyorsa veya ne zaman dövüşmek istiyorsa benim hiç umrumda değil dedi. Ben onunla, Fury ile çok uzun bir süredir dövüşmek istiyorum. Ben onunla dövüşmek için çok uzun bir süredir zaten hazırım dedi Dillian Whyte Sky Sports'a yaptığı kısa açıklamada değerli arkadaşlar. Tabii ben hemen e, Dillian Whyte'ın sessizliği döneminde yapmış olduğu bir açıklama vardı. Onunla ilgili de kısa bir şeyler aktarmak istedim. Hani bunların bilinmesi gerekiyor. E, önemli basın yayın organlarında haber olmadı. Ben de bunu sizlerle paylaşmadım. E, Doğu Avrupa'da bir genç bir arkadaş var. Boks haberleri yapıyor. O videosunu da paylaştı hatta. E, Dillian Whyte orada bir açıklamasında şu şekilde bir ifade kullandı. Dedi ki ben onun böbreklerinin yerini değiştireceğim dedi. Body snatcher ya kendisi. Bu şekilde bir açıklamada bulundu. Onun dedi gallbladder'ı e, safrasını dedi ağzından çıkartacağım diye bu şekilde sert açıklamalar var. E, biliyorsunuz Dillian Whyte zaten vücuda yapılan etkili atışlarla anılan birisi. Kendisini gayet e, çok rahat bir şekilde ifade ediyor. Görüntüler şayet yeni ise bilemiyoruz. Yani önemli basın yayın organlarında olmadığı için e, pek de itibar etmiyorum ama dinlerim. Dolayısıyla e, kendinden emin açıklamalar var. Çok sıkı bir şekilde idman yapıyor e, Dillian Whyte değerli arkadaşlar. Tabii e, bu arada Fury'nin açıklamaları var. Hemen onu kısa bir dinletmek istiyorum.
Train for him like he's Muhammad Ahmad, Bruce Lee for this camp. I'll never underestimate anybody in my life. And I give this man all the respect he deserves.
Değerli arkadaşlar, çok fazla dinletemiyorum. Tyson Fury'nin Twitter hesabında var. Tyson Fury e, şu anda bütün sosyal medya hesaplarını, mailleri, telefonu, her şeyini kapatıyor. Dünya ile bağlantısını kesiyor. altı buçuk haftalık bir e, idman sürecinden bahsetti. O nedenle beni kesinlikle aramayın, sormayın, mesaj yazmayın, ekibimle iletişime geçin diye bu şekilde bir paylaşımda bulundu. Muhammed Ali ve Bruce Lee gibi idman yapacağını söyledi. Hiç kimseyi aşağılamadığını, yani hiç kimseyi daha doğrusu küçümsemediğini söyledi. Ee, çok iyi bir şekilde karşılaşma yapacak. Benim de dedi bu almış olduğum karara saygı duymanızı istiyorum. Ee, basın toplantısına kadar hiçbir şekilde Tyson Fury'yi görmeyecekmişiz. Öyle söylüyor. Hemen şuradan bir kontra göndereyim Tyson Fury'ye. Deontay Wilder karşılaşmasında da aynı şeyleri söyledi. Ama yine de duramıyor. İlla bir şeyler paylaşacak. Ha, çok önemli değil. Yani çok böyle abartmamaya gerek. Çünkü ben Tyson Fury'nin bu maç öncesi yapmış olduğu bu trash talk'ları gerçekten çok seviyorum. Diyorum ya, beni eğlendiriyor. Ee, o nedenle e, kendine hakim olamayacaktır. Kısa paylaşımlar arada bir yapacaktır. E, bunlar da bizim için önemli değil değerli arkadaşlar. Tabii bu arada hemen şunun da bilgisini vereyim. Bir paylaşımda bulunmuştum ben. Tyson Fury ters gard idman yapıyordu. Ee, dedim hani bir reaksiyonu bir göreyim. Ne tür bir e, açıklama gelecek bununla ilgili. Şimdi Tyson Fury daha önce de yorumlarda da gördüm. Bir arkadaş yazmış, e, Derek Chisora karşılaşmasında da e, ters gard boks yaptı diye bir açıklaması var. Şimdi arkadaşlar bakın. Tyson Fury buradaki açıklamasında ne diyor? Ben kimseyi dedi küçümsemiyorum dedi. Saygı duyuyor. En iyi bir şekilde çalışacak. Gayet güzel açıklamalar. Bunlar beni çok memnun ediyor. Ama Tyson Fury küçümsedi. Değil mi? Son dönemlere baktığınız zaman bir sürü açıklamalar yapmıştı. Dillian Whyte işte e, benden kaçıyor, maç yapmak istemiyor, korkak gibi açıklamalar yapmıştı olabilir. Bunlar trash talk. E, ve e, ters gard idman yapmasıyla ilgili önemli bir isimden bir açıklama vardı. Daha Tyson Fury ters gard idman görüntüsünü paylaşmadan önce arkadaşlar bakın bu detayları unutmamamız gerekiyor. Otto Wallin karşılaşmasında biliyorsunuz öyle tahmin ediyorum altmış yetmiş dikiş atıldı. Çok önemli bir açılması vardı Tyson Fury'nin. Büyük problem yaşamıştı. Ve Deontay Wilder ne demişti? O kapanan yarayı ben daha kötü bir şekilde açacağım demişti. Ama Deontay Wilder oraya dokunamadı bile. Biliyorsunuz karşılaşmayı izledik. Fakat Tyson Fury'nin sahip olduğu bu açılmayla ilgili o zamanlarda da çok önemli isimler açıklamalar yaptılar arkadaşlar. Yani bir boksörün kariyerini bitirebilir. Tamam, şu anda iyileşti, bir problemi yok. Ama benim öyle bir problemim yok. Böyle bir probleme sahip olan bir arkadaşımla o zamanlar konuşmuştum ben. Dedi ki aradan seneler geçti dedi. Bak dedi dokun.
Hala dedi sert burası. Dolayısıyla o doku eskisi gibi olmaz arkadaşlar. Dillian Whyte'ın da solunu bilmeyen yok. Yani şimdi boksörleri alaşağı etmeyelim arkadaşlar. Hakaret etmeyelim, aşağılamayalım, eleştirelim. Bunlar güzel şeydir. Eleştiri insanı doğruya götürür. Ama Dillian Whyte'ın solu öyle hafife alınacak bir sol değil. Tyson Fury niye yapar ters gard idman? Yani çok rahat olduğunuz bir pozisyonunuz var sizin. Düz kartsınız. Neden bir boksör gardını değiştirir? Danny Jacob da değiştirdi geçtiğimiz hafta İngiltere'de yapmış olduğu karşılaşmada. Çünkü bir sıkıntı var. Bir arıza var. Ya içeriye giremiyor ya çok fazla isabet alıyor. Değiştirmek zorunda. Rakibin kafasını karıştırmak zorunda. İnsanlar durduk yere gardını değiştirmez. Lennox Lewis söylüyor. Ben söylemiyorum. Yolunda gitmeyen bir şeyler var. Şimdi Tyson Fury neyin endişesini yaşıyor arkadaşlar? Buranın endişesini yaşıyor. Larry Holmes'un bir paylaşımını ben sizlerle paylaşmıştım. Çok önemli bir şampiyon. Boksörlerin gardlarıyla ilgili çok sert açıklamalarda bulunmuştu. Yani gardlarını düşük tutuyorlar veya kendilerine çok yakın tutuyorlar. Darbe alıyorlar. Yani Lennox Lewis de bununla ilgili Deontay Wilder'a gösteriyordu. İşte bu biraz ileride durur. Adam şunu söyledi oradaki yapmış olduğu açıklamada. Dedi ki ben dedi bu kolumu bu şekilde dedi uzatacağım. Yani bunu iyi bir şekilde dedi kullanacağım jablerini, sol kolunu. Hadi dedi gel bana dokun, yumruk at. Tyson Fury de ters gard idmanı boş yere yapmıyor. Güzel mi bunlar? Tabii ki güzel. Yani sonuçta ben ne istiyorum orada? Her iki boksörün de A planı, B planı, C planı olsun. Yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunda hemen oyun planını değiştirsin. Bunlar güzel mi? Güzel. Bunları neden anlatıyorum arkadaşlar? Yani Dillian Whyte veya Dillian Whyte'la Tyson Fury karşılaşmasını bir anda alaşağı etmeyelim. Bu adamlar ağır siklet adamlar. Ağır siklet bir boksör. En tepedeki adamla ellinci altmışıncı sıradaki adam karşı karşıya gelsin, yine bu şekilde ters eleştirmeyeceğiz. Yani hakaret etmeyeceğiz arkadaşlar. Aşağılamayacağız. Bu ağır siklet bokstur. Bir yumruk her şeyi değiştirir. Lennox Lewis de Haşim Rahman maçı öncesinde dalga geçiyordu. Ne oldu? Bir anda elektrikler kesildi. Bu bunun gibi bir şeydir. İşte Dillian Whyte, Povetkin karşısında. Öyle bir enteresan geldi ki sanki plajda yürüyor bildiğim böyle cool hareketler. Yapamazsın, geçersiz. İşini sıkı yapacaksın. Ne oldu Povetkin tarafından? Havada uyudu. Daha yere düşmeden havada uyumuştu. O nedenle arkadaşlar asla hiç kimseyi küçümsemeyeceğiz. Hiç kimseyi aşağılamayacağız. Biz çok güzel bir karşılaşma izleyeceğiz. Onu söyleyeyim ben size. Hakikaten çok güzel bir karşılaşma izleyeceğiz. Ee, Dillian Whyte bakın. Tyson Fury Cunningham'da problem yaşadı. Knockdown oldu. Unutmam.
Ee, Otto Wallin karşısında neler yaşadığını gördük. Otto Wallin yani Anthony Joshua gibi isimlerle sparring yapan birisi. Sparring hiçbir zaman ringdeki gibi olmaz. Defalarca söyledik. Tyson Fury ile karşılaştı. Bir de Dominic Breazeale ile karşılaştı son dönemlerde. Şimdi Dillian Whyte Otto Wallin'in yaptığı hatayı yapmaz. Arkadaşlar yani Steve Cunningham'la Cruiserweight'ten ağır siklete çıkmıştı. O zaman Tyson Fury'nin kilo sorunu da bu kadar değildi. O nedenle arkadaşlar yani ağır siklet boksta her an her şey olabilir. Bu karşılaşmanın e, tabii ki favorisi Tyson Fury. Tabii ki şampiyon sonuçta. Ve belli bir kendine has bir stili var. Tyson Fury alternatifler arıyor. Dillian Whyte'ı bir şekilde geçmek için Dillian Whyte'ı tam trash talk'lar yapabilir ama Dillian Whyte'ı ciddiye alıyor. Dillian Whyte tehlikeli. Bakın bir boksör kaç kez bir roundda sağ direk atabilir? Kaç kez atabilir veya kaç kez böyle bir fırsat olur? Ama sol el sürekli çalışıyor. Sürekli sol elinizde. Dillian Whyte'ın da solu hiç öyle alıp atılacak bir sol değil. O solu söküp Deontay Wilder'a monte ettiğinizi düşünün. Gibi yani, anlatabiliyor muyum? O nedenle biz çok güzel bir karşılaşma izleyeceğiz arkadaşlar. Ben yine çok fazla konuştum. Ee, detaylar olduğunda bu detayları aktarmaya devam ediyorum. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.